Soldan yukarıya üst kat.
Evet, merhabalar. Ne aldınız?
Bilet aldım.
Sen ne aldın?
Bardak aldım. Alabilirsin.
Bardak mı? Ne kadar o bardak?
Ben bilmiyorum. Kasada öğreneceğiz.
Ne kadar?
Vallahi var ya. Bunu aldım ama gelsen bana sor. Bir izdiham bir izdiham, bu ne ya?
Ne kadar bekledin?
Vallahi bir saatten fazla bekledim.
Bayağı bekledik var, şu halimize bak. Çok bekledik ve öldük.
Ne kadar bu halı?
150 diye şey yaptım, duydum ama.
Evet, yoğun bir katılım var. Yaklaşık 1500-2000 kişi varız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş halkına da çok teşekkür ediyorum. Yoğun ilgisinden dolayı üzdüğümüz herkesten tek tek özür diliyorum.